Dudaklarda şarkımız, tek sevdamız Türkiye. İşte budur farkımız, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim. Bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü, Türkü, Lazıyla, tek sevdamız Türkiye. Bu yol kardeşlik yolu, tek sevdamız Türkiye. Rengimiz Anadolu, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim.
Sayın Kaymakamım, kıymetli belediye başkanım ve nöbetimizin 18. gecesinde bizleri ve bu memleketi yalnız bırakmayan siz bacılarımız, analarımız, amcalarımız, abilerimiz ve tüm halkımızı yürekten kutluyorum. Hayırlı akşamlar olsun inşallah. 18. gecede nöbetimiz devam ediyor. Yaklaşık 3 haftadır buralardayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın 15 Temmuz'da gerçekleştirilmek istenen bir kalkışma ardında talimatları sonrasında meydanlarda nöbetimizi tutuyoruz.
İkinci bir emre kadar da tutmaya devam edeceğiz. Sizlerden Allah razı olsun. Her geçen gün daha çok artan bir kişilerle, toplulukla Karacabey'de daha kalabalık bir şekilde nöbetimize devam ediyoruz. Biz burada belki bir şey yapmadığımızı zannediyoruz ama aslında çok büyük bir iş yapıyoruz. Her akşam konuşuyoruz. İşte dün akşam milletvekillerimiz vardı. Önceki akşam Büyükşehir Belediye Başkanımız vardı. Ama zaman geçtikten sonra, günler geçtikten sonra şimdi nasıl 18. günü söylüyoruz? 3 hafta diyeceğiz, 3 yıl diyeceğiz. Belki 30 sene sonra biz bir şeyleri anlatıyor olacağız. Buradaki küçük yavrularımız bizlerden nasıl bir cefakarlık gösterdiğimizi ve geleceğe neler bırakmaya için çalıştığımızı onlar da bilecekler. Şimdi neyi gördük? Türkiye üzerinde bir ameliyat yapılmak istendi. Bu FETÖ'cü terör örgütü insanların manevi duygularıyla oynadılar. Yıllarca burada belki bir sürü insan onlar için iyi gözle baktı. Dini istismar ettiler ve bu milletin tabir caizse yani şifreleriyle oynamaya kalktılar ve insanları 15 Temmuz günü de üzerimize salarak, bilmiyorum ama yani ben hala dehşete kapılıyorum televizyonda seyrettiğim zaman, bunların artık klipleri yapılıyor, bunları seyrettiğimiz zaman her gece dehşetle izliyorum, tekrar tekrar izliyorum ve yarın öbür gün bunları hepimiz izlediğimizde olayların ne kadar büyük vahamiyet arz ettiğini göreceğiz. Ama Allah bizimle beraber. Allah'a çok şükürler olsun ki bize yardım etti. Belki de bir uçurumun kenarından, belki uçurumun altından bizi tuttu, çekti. Milletimizin ferasetiyle, Allah'ın izniyle bu sıkıntıyı atlattık diye düşünüyorum. Tamamen bitti mi? Evet, bitmedi. Çünkü o kadar çok birbirine girmiş bir yapıyla karşı karşıyayız ki. Ama devletimiz Osmanlı'dan, öncesindeki Orta Asya devletlerinden bir devlet geleneğine sahip olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve devlet büyüklerimiz bu işi çok güzel bir şekilde analiz edecekler ve en sağlıklı bir şekilde de halkımıza neticesini sunacaklardır. Bu bağlamda ben devletimize güvenelim istiyorum. Cumhurbaşkanımıza sahip çıkalım istiyorum. Dualarımızı esirgemeyelim ve ikinci bir emre kadar nöbetleri tutmaya devam edelim diyorum. Sizlere şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Kaymakamım, değerli ilçe başkanım, kıymetli başhekimim, sevgili Karacabeyli vatandaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, değerli gençler. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hürmetle tekrar selamlıyorum.
Öncelikle başta Bingöl'de şehadet şerbetini içen, daha sonra 15 Temmuz gecesi bu yüce mertebeye ulaşan ve bütün tarihimiz boyunca kanlarıyla, canlarıyla bu aziz vatan için, dini mübin için, bayrak için şehitlik mertebesine ulaşan aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyoruz. Gazilerimize, yaralılarımıza acil şifalar temenni ediyoruz. Başta aileleri olmak üzere büyük Türk milletine de sabrı cemil niyaz ediyoruz. İnşallah bu sıkıntılı, bu kötü günler en kısa zamanda sona ersin. Bu memleket sulha, sükûna, barışa, huzura kavuşsun niyaz ediyoruz. Değerli vatandaşlarımız, 15 Temmuz gecesi bu mücadelenin sembolü Boğaz Köprüsü oldu. Ve daha sonra da 15 Temmuz Şehitler ve Demokrasi Köprüsü olarak ismi değiştirildi. Bakıldığında bizim tarihimizde, edebiyatımızda köprülerle ilgili çok çeşitli misaller vardır. Bir atasözümüz vardır mesela. Derler, biz inanmasak da derler. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceksin. Ama o akşam Müslüman Türk milleti ayıya dayı demedi. Darbecilerin, emperyalistlerin baskıları, saldırıları karşısında hiçbir zaman pes etmediği gibi o akşam da pes etmedi. Ve bu atasözünün aslında bir Türk atasözü olmadığını da bütün dünyaya ilan etti. Bu bizim inancımızı, bu bizim kültürümüzü, bu bizim duygularımızı ifade eden bir söz değildir. Türk milleti hiçbir zaman şahsi menfaatler uğruna, günlük çıkarlar adına köprüyü geçmek için ayıya dayı demez ve demeyecektir. Türk milleti ne der? Ercişli Emrah gibi. Geçme namert köprüsünden, ko aparsın sel seni, yatma tilki gölgesinde, koy yesin aslan seni.
Yani hayatı pahasına, en mukaddes varlığı yaşamını kaybetmek pahasına Müslüman Türk milleti hiçbir zaman haksızlık karşısında eğilmez, günlük, kısa dönemlik çıkarlar uğruna da inançlarını, değerlerini hiçbir zaman terk etmez. İşte terk etmediği için de dış güçler tarafından desteklenen, onların maşası olduğu gün gibi aşikar olan sözde cuntacıların, sözde darbecilerin isteklerine boyun eğmemiş, 15 Temmuz'da adeta bir destan yazmıştır. İşte bunu hep beraber yaşadık. Tankların önüne geçildi. Silahların önüne göğüsler siper edildi. Uçaklardan, helikopterlerden korkulmadı ve millet için, vatan için, din için, mukaddesat için, gelecek nesiller için, istikbalimiz için istiklalimizden, bağımsızlığımızdan vazgeçmeyerek Müslüman Türk'ün Anadolu coğrafyasında mührü bir kere daha sizler tarafından vurulmuş oldu aziz hemşerilerim. İşte bazı kardeşlerimiz göğüs göğüse mücadele ederken sizler de bu meydanlarda bütün yurtta olduğu gibi bir fazilet mücadelesini verdiniz. Dedik ki biz o akşam devletten yana olanları, milletten yana olanları Cumhuriyet alanına bekliyoruz dedik. Ve çok kısa bir süre içerisinde o akşam bu meydanı hınca hınç doldurdunuz. Allah razı olsun sizlerden. Teşekkür ediyoruz sizlere. Değerli Karacabeyliler, kıymetli hemşerilerim, kısaca bir darb-ı mesel anlatarak sizlere konuşmamı sonlandırmak istiyorum. Bir kıssa anlatmak istiyorum ve o kıssadan inşallah hep beraber bir hisse çıkarırız diye düşünüyorum. Zamanın birinde bir memlekette Yuh Baba adında tabiri caizse gönül gözü yani kalp gözü açık olan bir mübarek yaşarmış. Ve o beldede bir vatandaş vefat ettiğinde onun durumu kendisine bildirilir.
Eğer ölen mefta Allah ve Resulünün yolunda gitmişse, güzel bir hayat yaşamışsa ve canını da o şekilde teslim etmişse, Yuh Baba o cenazenin arkasından dua eder, onu hayırla yad edermiş. Fakat ölen kimse hayatını Allah'ına, peygamberine, kitabına isyanla geçirmişse ve canını da bu şekilde teslim etmişse yine o mübareğe malum olur ve cenazenin arkasından yuh olsun diye haykırırmış. İşte günler günleri kovalamış, bir gün cenaze olmuş ve bu o gün vefat eden vatandaş da, oranın halkı da isyankar bir kişiymiş. Yine Yuh Baba o cenazenin arkasından yuh olsun diye seslenmiş. Tabii o vefat eden adamın bir oğlu varmış. Buna çok içerlemiş bu duruma. Kendi kendine de ahdetmiş. Bu adam benim babamın cenazesinin arkasından yuh olsun dedi. Ben de kendi kendime söz veriyorum. O vefat ettiğinde ben de onun cenazesinin arkasından yuh olsun diyeceğim ve dolayısıyla babamın da öcünü, intikamını alacağım. Tabii sayılı günler geçiyor, ömür geçiyor. Yuh Baba da Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Cenazesi defnedilmek için tabutla ve cemaatle götürülürken işte bir köşeden, duvarın köşesinden kendi kendine söz veren delikanlı çıkmış ve yuh olsun diye haykırmış. Tabii cemaatin şaşkın bakışları arasında çok enteresan bir hadise gerçekleşmiş ve tabutun kapağı havalanmış. Yuh Baba oradan başını çıkarmış ve delikanlıya dönmüş. Eğer baban gibi yaşadıysam ve baban gibi öldüysem bana da yuh olsun demiş. Evet değerli vatandaşlarım, değerli hemşerilerim, biz de diyoruz ki bu akşam Cumhuriyet Meydanı'ndan bize sureti haktan gözüküp hizmet kervanı değil, bizi kandıran papazlara yuh olsun diyoruz. Ve yine oradan kendimizle ilgili bir şey çıkarıyoruz. Din adına, diyanet adına birileri çıkar. Bunlar gibi bizim mukaddes değerlerimizi istismar ederlerse biz de önünü arkasını araştırmadan bunlara tabi olursak, bunlara bir kez daha aldanırsak, bunlara yardım edersek, gaflette bulunursak, dolayısıyla vatanımıza ihanet edenlerle bir olarak beraber olursak, Bize de yuh olsun diyorum. Evet, bu aziz millet bir karar verdi 15 Temmuz akşamı. Cumhurbaşkanı'nın etrafında onun talimatıyla kenetlendi. Şimdi bütün dünya Türkiye'yi takip ediyor. Bütün dünya meydanları takip ediyor. Bakalım ne yapacaklar? Bundan sonraki hareket tarzları ne olacak derler. Evet, düşmanda şer, Oğuz'da er tükenmez diye bir atasözümüz var. Bunlar sürekli plan kuracaklar. Bunlar sürekli Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni zafiyete uğratmak için uğraşacaklar. İşte yeni yeni görüyoruz. Mesela Avrupa'da sözde ilerici, sözde bizim dostumuz olduğunu iddia eden ülkelerin havalimanlarında Türkiye'ye gitmek, Türkiye'ye para kazandırmak, Türkiye'ye turizm seyahati yapmak, Erdoğan'ı güçlendirmek anlamına gelir diyorlar. Açıkça, utanmadan, sıkılmadan hava alanlarının meydanına dost ve müttefikimiz olduğunu iddia edenler bunları tabela olarak asabiliyorlar. Ve Cumhurbaşkanımızın fırçasından önce Amerika'daki askeri yetkili buradaki cuntacılar için, buradaki hainler için, namlusunu, silahını sivil halka doğrultan şerefsizler için bizim müttefikimiz diyebiliyorlar. Evet, buradan ne anlıyoruz biz? Eskiden bir lafımız vardı bizim. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diyordu. Evet, Türk'ün bir Türk dostları var, bir Müslüman dostları var, biz de mazlum dostları var. Yani bizim akaidimize göre küfür tek millet arkadaşlar. İslam düşmanlığı söz konusu olunca, Türk düşmanlığı söz konusu olunca, kendi çıkarları, kendi menfaatleri olunca birbiriyle çekişenler, birbiriyle kavga edenler Türk düşmanlığında, Müslüman düşmanlığında birleşmekte hiçbir tereddüt, hiçbir beis görmüyorlar. Onun için bu şuurda olmamız lazım. Bu uyanıklıkta olmamız lazım. Onların şu anda bir tek derdi var. İşte geçen de Sayın Cumhurbaşkanımız bir örnek verdi. Türkiye için de verilebilir o örnek, dünya için de verilebilir. Bir tesbih çıkardı ve tesbihin imamesini gösterdi. İmame dağılınca bütün tesbih taneleri ortaya savruluveriyor. Evet, Türkiye'de böyleydi.
Recep Tayyip Erdoğan'ı alsalardı, koparsalardı, Allah muhafaza öldürselerdi, onlar hedeflerine ulaşmanın çok kolay olacaklarını inanıyorlardı ve Türkiye Cumhuriyeti'ni imamesini kopararak tesbih taneleri gibi paramparça yapacaklardı. Evet, İslam alemi de bu şekilde. Bütün dünyada mazlumlar da bu şekilde. Türkiye tesbihin imamesi. Türkiye'yi teslim alırlarsa, Türkiye'yi dağıtırlarsa, Türkiye'yi esir alırlarsa dünyada bu emperyalistlere, bu sömürgecilere, bu şerefsizlere, bu insana acımayanlara karşı koyacak hiçbir güç yoktur. İşte sürekli bu şuurda olmamız lazım. Bu uyanıklıkta olmamız lazım. Bu son kalesidir. Hani diyor ya Yahya Kemal Beyatlı, şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğruna ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet naman. Galibiyet bu son ordusudur İslam'ın. Evet, son ordu bu ordu. Son kale bu kale. Son ülke bu ülke. Onun için bu şuurda olacağız, bu kararlılıkta olacağız. Bunların insanlık hakları, insan hakları gibi teranelerine hiçbir şekilde aldırmayacağız. Bunların yaptıklarına bakacağız. Amerika'nın gerçek sahipleri Kızılderililerdi aziz hemşerilerim. Amerika'nın gerçek sahipleri yerliler Kızılderililerdi. Fakat şu anda Amerika'da Kızılderililer turistik eşya muamelesi görüyorlar. Kendi vatanlarında, kendi ana yurtlarında hiçbir hak talep edemiyorlar. İşte bize de burada turistik eşya muamelesi yapacaklardı bunların planları başarılı olsaydı. Guantanamo'da cezaevlerinde insanların düştükleri rezil durumları biliyorsunuz. Hatırınızdan çıkarmayın. Eğer bunlar muvaffak olsalardı oluk oluk Müslüman kanı, oluk oluk Türk kanı, oluk oluk insan kanı akıtmaktan zerre kadar tereddüt etmeyeceklerdi. Onun için çok büyük bir badireden, çok büyük bir beladan, çok büyük bir tezgahtan kurtulduk. Cenab-ı Allah'a ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek o kadar azdır diyorum ve şairin sözleriyle haksızlık ölüm, hak yaşamaktır.
Sürünüp yaşayan millet alçaktır diyerek sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sevgili Karacabeyliler, hepinizi sevgi, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün 18. gece ve her gece artan bir heyecanla bu meydanları doldurdunuz. Allah hepinizden razı olsun. Sevgili vatandaşlarım, Sayın Cumhurbaşkanımızın da dün ifade ettiği gibi buradaki demokrasi nöbetlerimiz hafta sonu pazar gününe kadar sürecek. Ancak demokrasiye ve milli iradeye saygı yönündeki teyakkuzumuz her zaman devam etmektedir. Bundan sonra bu üst akılların, emperyalist güçlerin bu ülkeye, bu millete yapacağı türlü türlü hileler, desiseler olacaktır. Bunların en başında bir mezhepsel ayrılıkları körükleme yönündeki eylemlerin olacağı düşünülüyor. Daha sonra bir etnik ayrımcılık yönünde değişik fitneleri yürürlüğe koymaya çalışıyorlar. Ama Allah'ın izniyle sizler burada her türlü ayrımı reddederek milli birlik ve beraberlik içerisinde demokrasiye ve milli iradeye saygılı ve her an hazır ve sahiplenen vaziyetteki coşkunuzu gösterdikçe bunların bu hevesleri de kursaklarında kalacaktır. İnşallah yarınlarımız çok güzel olacak. Hep beraber çok güçlü bir Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğiz ve çocuklarımıza, torunlarımıza emanet edeceğiz. Ben çabalarınızdan ve coşkunuzdan, desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm.
Asırlardır kıratımı suladın. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey.